Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler herkese. Bugün malum geçenlerde talihsiz bir olay yaşadık. Taksim İstiklal Caddesi'ndeyiz. Burası Taksim Meydanı. İstanbul'da yaşayanlar zaten bilir veya mutlaka şehir dışından da olsa ziyarete, gezmeye gelmiştir burayı. Bugün eğer şey duruyorsa anıtı böyle karanfil falan bırakmayı düşünüyorum. Yakınlarına Allah sabırlık versin. Ölenlere de Allah rahmet eylesin diyorum. Şimdi ufaktan hem İstiklal'i gezelim hem de şöyle bir yürüyüş yapalım. Bugün hava da çok kötü, yağmurlu, çok soğuk, aşırı soğuk. Şimdi başlayalım gezelim. Hafta içi olmasına rağmen yoğunluk var. Bayağı bir yoğun, kalabalık. Yani ben en son geldiğimde bir 10 sene olmuştur buraya rahat. Bir 10 sene önce falan gelmiştim. Yani İstanbul'un göbeği. En kalabalık semtlerinden, caddelerinden bir tanesi. Yılbaşı hazırlıkları da başlamış. Bazı mağazalar süsleme falan yapmışlar. Genellikle turistler var zaten çoğunluk. Ama kulaklarımız dondu yani. İnanılmaz bir soğuk var. Dondurma bile satıyorlar. Bu havada dondurma yenmez ki ya. Oo, baklavalara bak. Şey gibi oldu şu an ya. Kemal Sunal'ın filmi gibi oldu. Camdan bakıyoruz ancak. Burada birkaç müze de var, kilise de var. Sanırım kilise bayağı bir İstiklal'in sonuna doğruydu. Aa bak, atlarla geziyorlar polisler. Bak ne güzel ama değil mi? Atlarla geziyorlar.
Çok güzel. Ben bir kere binmiştim ata. Ondan da düşmüştüm zaten. Ondan beri de daha binmedim. Evet, burası da meşhur tatlıcıymış. Yine anca böyle vitrinlerine bakabiliyoruz. Çünkü çok pahalı, inanılmaz pahalı. Bir de lokumla zaten aram yok. Zaten içeride de hep Araplar, turistler var. Evet, şu an İstiklal Caddesi'nde bulunan Aya Triada Kilisesi'ndeyiz. Biliyorsunuz zaten İstanbul çoğu kültüre öncülük etmiş bir ilimiz. Hala da etmeye devam ediyor. Ama çok güzel bir görüntüsü var. İnanılmaz. Yine yılbaşı ağacını süslemişler. Çok güzel. Yapımı da 1880 yılıymış. Ama çok güzelmiş. Ama çam ağacına bayıldım. Çok güzel süslemişler. Kedilerin dövüşü. Ama yapı çok güzel duruyor. Yani baktığında böyle dışarıdan çok güzel bir görüntüsü var. Tabii ki bizim Karadeniz'de de çok kilise var. Böyle. Oraya tabii ki gitmedik. İnşallah oralarda gidip gezeriz. Ama çok güzel yapmışlar abi. Acaba içeriği gezebiliyoruz mu? Onu merak ettim ama.
Hazreti İsa, Meryem Ana, Hazreti İsa. Evet, İstiklal gezimiz devam ediyor. Çok güzel mağazalar var burada. Giyim, kıyafet, restoran, kafe. Güzel ama yani değişik konseptler de var. Bu nasıl bir kıyafetmiş böyle? Evet, karanfilleri herhalde kaldırmışlar. Bayağı bir yürüdük çünkü. Karanfilleri göremedik. Biz de aslında bir çiçek bırakmak niyetindeydik. Güzel olurdu. Umarım bir daha yaşanmaz böyle bir olay. Gerçekten çok üzücü bir. Yani biz de geldik ama korkarak geldik. Yani insan ister istemez tedirgin oluyor. Yani bir korku oluyor içinde. Bu arada biz kilisenin içine de girdik. Şey yasaktı orada. Çekim yasaktı. Öyle bir ziyaret ettik, gezdik. Bizim için de güzel bir anı oldu. Havanın soğuk olmasına rağmen yani bayağı bir kalabalık yine de. Evet, gezintimiz devam ediyor. Ben bu dondurmacılara şaşırdım ya. Dondurma yiyen var mı acaba bu havada? Ama güzel oldu ya. Değişiklik oldu böyle. Bayağı da olmuştu gelmeyeli. Uzun bir süre. Ama benim acil şuraya bir mikrofon almam lazım. Sesim çünkü birkaç videoyu izledim ben böyle. Dün akşam fırsatım oldu. Böyle sesim ben döndüğümde falan gidiyor. Mikrofon işini çözeceğim acil hemen onu. Yakın zamanda da inşallah köyde olacağız. Çok güzel videolar gelecek. Annemi, babamı, Fırtına'yı çok özledim. Burası neymiş?
Evet, İstiklal'de şöyle bir yapı gördüm. Çok güzel bir görüntüsü var. Acaba kaç yılında yapılmış? Ha, Çiçek Pasajı. Çiçek Pasajı. Ama çok güzel gözüküyor. Ne varmış? Parfümcü var. Restoran var girişinde. Üst katta kulüp var. Çiçek Pera Kulübü. Ama sanki böyle kiliseymiş, değiştirmişler gibi geldi bana ama. Hani görüntü onu andırıyor böyle. 1876 yılında yapılmış. Evet, burası da içerisi. Ama çok güzelmiş. Evet, şu an Galatasaray Lisesi'nin önündeyiz. Bir Fenerbahçeli olarak. Burası da çok eski bir yapıymış. Tabii biz patlamanın olduğu yeri geçtik. O birazcık daha yukarıdaydı. Karanfilleri falan kaldırmışlar. Burası da bayağı görkemli ve büyük. Yani herkes fotoğraf çekiliyor. Yaklaşık bir 700-800 metre aşağıda da Galata Kulesi var. İstiklal'in sonu. Ben şu demir anıtları bir türlü anlamadım. Yani ne için yapılmış bu? Bilmiyorum. Tespih taş sandığı. Ama güzel mağazalar var, böyle eğlenceli.
Hoş geldiniz Kapı Restoran. Çay, kahve, nargile, şişe, Türk kebap, şişe, pizza.
Ablalar değişik bir tatlı almışlar. Nereden almışlar acaba?
Şimdi artık söyleyeceğim yani. Küfür edince veriyorlar.
Böyle hep eski yapılar. Yani baktığımda böyle hep yapılmış tarihlerine bakıyorum. Yani 1800 ile 1900 arası. Yani hep eski. Burası da neymiş? Şarap evi.
Birileri kovalanırsa hemen motor.
Evet, meşhur İstiklal'in treni. Geldiğimizden beri ikinci kez geçti sanırım. Şurada kilise var. Şimdi burayı da gezeceğiz. San Antonio Kilisesi. İstiklal'de. Bunun da işte tarihi dediğim gibi 1873'te yapılmış. 1906'ya kadar tiyatro olarak kullanılmış. Şimdi içerisine girip gezeceğiz. Hep birlikte görelim. Evet, kilisenin girişindeyiz. Gene böyle ziyaretçiler. Aa bak buraya da yapmışlar çam ağacı. Çok güzel. Çok güzel bir görüntü var. Acaba burada içeriği gezmeye izin veriyorlar mı? Diğer kilisede vermemişlerdi. Teşekkürler. Sait Ali Bayrak, Elazığ. Şimdi içeriye girelim bakalım izin verecekler mi çekime? Verirlerse onu da sizinle paylaşacağız.
Burada da yasak ama ufak bir görüntü alabiliriz bence. Evet, İstiklal Caddesi'ni bitirdik. Şimdi Galata'ya doğru gidiyoruz. Hazır gelmişken Galata Kulesi'ni de görelim. Ama çok eğlenceli geçti, güzel geçti. Son gittiğimiz kilise çok güzeldi. İçeride çekim yasaktı ama baktım herkes çekiyor. Ben de kısa bir süre aldım oradan. Sizinle paylaştım. Burada da hep böyle sazcılar falan var yani müzik. Müzik üzerine çok mağaza var. Gitarlar, darbukalar. Ama darbuka çalmayı isterdim. Merak ediyorum onu. Onu da öğreneceğim. Eğer böyle piknik yaparsak size orada darbuka çalarım. Onunla ilgili de annemle görüşeceğim, konuşacağım onunla ilgili köye gittiğimde. Güzel olur bence. Sizce de nasıl olur? Güzel olmaz mı? Evet, İstiklal'i bitirdik. Dediğim gibi şimdi Galata Kulesi'ne geldik. Hazır Taksim'e gelmişken tabii ki Galata Kulesi'ni de görelim istedim. Şimdi hep birlikte gezelim. Galata Kulesi'ni de görelim. Çok büyük. 1453'te Evet, şimdi Galata'nın içine geldik. Kulenin en son katında değiliz sanırım. Bir alt katındayız. Şimdi şöyle bir içini de gösterelim size. Evet, gerçekten o kadar güzel ki böyle şu an gene tabii bir iki kat daha var sanırım ama bayağı bir yüksekteyiz. Böyle İstanbul gerçekten böyle ayaklarınızın altında çok güzel gözüküyor. Ve şehir ayaklarımızın altında resmen. Mesela köprü falan gözüküyor buradan. Büyük ihtimal 15 Temmuz köprüsü o. Şuradan bakabiliyor muyuz acaba? Aa, çok güzel gözüküyor. Biz müze kartımızla giriş yaptık buraya. Daha önceden almıştık. 60 lira vermiştik. Çoğu müzeye böyle ücretsiz girebiliyoruz. Güzel. Tavsiye ederim. Buradan da çok güzel gözüküyor.
Evet, gece daha da güzel gözükebilir. Işıklar falan yanınca böyle. Tabii camilerimiz çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel bir görüntü var. Harika bir görüntü var. Çok güzel. Bayıldım. Burada da İstanbul'un böyle minyatürünü yapmışlar. Ama çok güzel. Futbol sahası çok güzel gözüküyor. Şimdi bir üst kata çıkalım. Evet, en üst katındayız. Çok güzel. Martı da buraya konmuş, kaçmıyor da. Hayvan alışmış artık insanlara. Kaçmıyor. Sevdirdi acaba kendini? Aa, üstüne bindi.
Фон Чайка, блядь, это вообще что-то не надо было делать.
Çok tatlı. Bir şey olsa da versem sana ya böyle.
Vay.
Ha, ne kadar tatlı.
Kaplan
Güzel. Tabii ki. Buyurun. Bir şey yok. Heh, kaçtı. Buralara da hep bozuk para atmışlar. Direkt gitmişler ya.
Diyor zaten az önce.
Böyle bozuk para atmışlar. Dilek dilemişler. Adam 2 euro atmış. Evet arkadaşlar, bugün İstiklal Caddesi'ndeydik. Asıl niyetimiz şeydi İstiklal'e gelmemizin. Böyle patlamadan dolayı hayatını kaybeden arkadaşlarımıza ve bir karanfil bırakmaktı. Bir çiçek bırakmaktı. Anıt yapmışlardı ama tabii üstünden bayağı geçtiği için anıtı kaldırmışlar. Ben de sizinle böyle İstiklal'de hem böyle gezdik hem dolaştık. Sonra Galata Kulesi'ne çıktık, gördük. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.